Oy. Evet. Burası neresi? Aa, kazmalı kalem. Hey, kop zamanı tuş. Tuşuk. Ben Minecraft'ı çok sevdiğim için hemen bir elmas kazma yapmalıyım. Yeah. <laughs> Elmas kazma sevilir kardeşim. Ah, ah. Elmas kazma sevilir. Anlayın lan bunu. İşte kazmam hazır. Ne biçim kazma lan? Neyse boşver. Hemen kırayım da. İşte bu. Dıt. Hemen kırıyorum. Ah, kıramadım. Ah, kırdım. Şunu da ya da şunu kır. Kır. Kırdım. Kırdım. Checkpoint'i almışım zaten. Al. Hop, ben de aldım. İşte kırdık. Ve kalır değil. Ya işte bu ya. Ya seviyorum ben bu Color Body'yi ya. Ya seviyorum ya, vallahi seviyorum. Aa! Aa! Oy. Nereye düştüm ben böyle? Burası neresi? Ne var ya burada? Kaygan mıdır diyor bu? Kaygandır diyor herhalde. Önce bunu buradan çekelim. Ah! Bu zaten beni öldüremiyor. Değil mi lan? Öldürsene lan. Öldüremez ki bak. Öldüremiyor. La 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 deyip duruyor. Hemen. Ah! İttiremedim. İttirdim. Of. İttireceğim. İttirmem lazım. Hop. Oy. Fırladım. Ay, aşağı düşürmeyeceğim herhalde bunu. Şuradaki düğme ne ya? Hı?
He? Ne oluyor ya? Ay şerefsiz seni. Beni koymuş bir de. O resmi alacağım. He? Çok sinirlendim. Şimdi. Ah! Kazmayla şunu kıramıyor muyum? Bu ne ya? Aa, bir süpürge. Ne yapacağım ben bu süpürgeyi? Allah Allah. Aşağıda da şöyle var. Hemen. Ah! Ya giriyordum az daha. Of! Oldu oldu oldu. Buna deyince ne olacak bu? Bekleyelim. Hiçbir şey olmadı. Color Buddy! Color Buddy! Color Buddy. Ana. Hoppa! Hadi senin buna değmen lazım. Daha da daha da ah! Daha da büyüt. Ah! Bekle, oraya değil ya. Şurayı çizelim. Şurayı çizelim. Yok, orada da kayboluyor. <laughs> Color Buddy'nin üstüne çizdim. Ay. Değdim yanlışlıkla. Oo, her taraf karıp karışık olsun. Aa, ağacın oldu. Dıt. İşte bu. Biraz daha büyük. Hadi ama geç şuna. Geçmeyeceğim. Geçeceksin dedim. Of. Ne yapacağım ben burada? Biraz saçma geldi bana bura ama. Ne olduğunu ben de anlamadım ama. Ne yapacağız burada? Bekle, şu Color Buddy'yi alalım bir. Evet, aldım. Şurada bir şey var lan. <laughs> Neyse, boş ver. Bir dakika ya, burada bir şey yapılacak garanti. Burada bir bulmaca var. Yey, ben bulmacaları çok severim. Ama bu video kesinlikle uzun olacak. Ben burayı bilmiyorum. Acaba buna mı bir şey yapacağız?
Allah Allah. Bir dakika. Her tarafa çizeceğim. Öyle garanti bir şeyler olacak burada. Şu düğmeyi çizelim. Bekle, kitaptan bir şeyler çizelim. Hı, düşmanlar. Ha, yeni bir arkadaş çizelim mi? Yeni bir yer. Yeni bir şey. Çizelim hadi. Çünkü belli olmamıştı. Yeni bir kahraman çizeceğiz. O, ka- o kahramanla oynayacağız. Adı ne olsun? Soli olsun. Soli. Yakıştı. Vallahi yakıştı. Evet. Bundan sonra Soli ile oynayacağız. Evet Soli. Ka- senin görevin buradaki görevi başarmak. Adamsın be Soli. Vallahi adamsın. Hmm, şu ağacı güçlendirelim. İşte ben de onu güçlendirmeye çalışıyorum. Ama güçlenmiyor bir türlü. Eh, biraz daha güçlendi ama yine yetmedi. Ih. O ona zaten değiyor. Bir şey olması lazım burada. Merak etmeyin efendim. Ben burayı çözeceğim. Ah. Bir dakika. Kazma kürek diyor herhalde bu. Kazmamızı çıkardık. Bunu neden kıramıyorum? Düğmeye basınca bir şey olmuyor ya. Bu mu hareket ediyor? Bir dakika bakalım. Sürekli basacağım bu düğmeye. Tamam. Sen kaşındın. Bunun her tarafını boyayacağım. Bekle, ben buranın etrafını boyayacağım. Hop. Kesin buralarda bir şey var. Bir dakika. Az bir şunu çizeceğim. Yine bir şey olmadı. Şu ağacı güçlendirmeye devam. Bu ağaç elbette ki güçlenecek. Çünkü biz de öyle istiyoruz çünkü. İçine mi gireceğiz lan? Ağacı da kıramıyoruz zaten. Bu araya da girmeyeceğiz. <clears throat> Biraz daha güçlendir. Biraz daha. Şimdi güçlenmiyor ya. Tam gelirken ittirsem mi acaba? üç, iki, bir. Bekle. Buradan bir bulmacası var ama bulmacası çok zor. Evet. Bulmacası çok zor. Bunu da açıkça diyebilirim. Allah Allah. Bir dakika. Ay kamera niye uzakta lan? Kamera niye uzakta? Dıt. Ih. Acaba bunu aşağı mı atacağız? Atalım hemen. O zaman atalım. Hop. Atamadım. Atamadım. Ih. Yürü git aşağı. Yürü git aşağı. Git aşağıya. Lan gitsene. İnatçı ya. Gitmiyor. Tamam sen kaçının. Acaba bunu öyle... Yok. Olmadı. Dur bakayım ona deyince ne oluyor ya? Hiçbir şey olmuyor ki ona deyince. Ona deyince canımız azalmıyor be. Şuna bak. Hele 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 hele. Oha ama yani nasıl gittin oraya be? Hadi işte bu adamsın. Şimdi buradan da şöyle ananı satayım senin. Aa, acaba bir dakika bir dakika bir dakika. Bunu buraya mı ittireceğiz? İttir. İnsene. Hı? Ne oluyor ya? Bir dakika. Bunu kötülüğe koyalım. Hı? Gitsene kötülüğe ya. Gitmiyor. İnatçı çünkü. Ne ara on bir dakika oldu? Dıt. Tamam. Bunu şuraya getirelim. Ha, kötülükte bir şey olmaz. <laughs> Bu arada bunu sesle gel çocuk da bilmedi. Kötüye deyince bir şey olmuyor. Sadece kötüleniyor, bir şey oluyor. Neyse boş ver, bir şey olmuyor. <laughs> Boş verin. Bir dakika. Şimdi hemen getirelim onu oraya. Acaba onu o tarafa getireceğiz. Ama ya getirmiyorsak? Hop. Çıktı mı zaten? Yok, bununla başka bir şey alakası olması lazım.
Burada kötülükle geçebilir miyim acaba? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya Epic üçü de çıktı ya bunun. Böyle yaratıkları öldürebiliyorduk. Epic üçü daha iyi bunun. Bunu Epic üçünü de indireceğim. Oo, bir dakika. O ne oluyor ya? Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.